Alo.
Metin, Ali, yardımınıza ihtiyacım var. Çok zor durumdayım.
Ne? Nasıl zor durumdasın? Söyle Hilmi abi neredesin? Geliyoruz hemen.
Evdeyim. Koşun.
Koş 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 koş.
Ne olmuş lan?
Ya ne bileyim hemen dedi gelin dedi. Gel abi gel. Hilmi abi yetti aç kapıyı.
Çok zor durumdayım. Açamıyorum. Kaçın. El aktar paspasın altında kalır.
Allah Allah. Zor durumdayım derken tam olarak ne oldu?
Çok paraya sıkıştım. Bir yardımcı olun. Büyük utanç içindeyim.
Nasıl ya? Sen utancından mı açamıyorsun lan kapıyı?
Yok lan. Hakikat çok paraya sıkıştım. Kaldım paraların arasında. İstiyorsan gel kafanı sok. Hı? Seversin sen Ali. <laughs>
Bunların diline düştük bir kere arkadaş. Adam üşenmemiş, erimemiş, bildiğin organizasyon yapmış ya lan.
Üşenmedim vallahi. Bütün şirketi aradım. Bütün paraları getirdim, yığdım buraya.
Seni var ya seni parayla döverim.
Vur, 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 vur. Oh, oh. Ben de seni diyorum.
Konuşma! Aç ağzını. Aç oğlum, aç, aç.
Lan! Oğlum kapıyı kapatın.